Hepinize merhaba arkadaşlar. altı bin olmaya çok az kaldık.
Görüyorsunuz ki.
Biz altı bine kastık ama size gösterip de altı bin olduk.
Evet. Şimdi ben atabilir miyim?
Son turumuzu atalım.
Ben atayım ben.
Hayır.
Yarısı sen, yarısını ben.
Hayır.
Ya tamam.
Sen kamera arkası çok oynadın.
Ne alakası var ya? Ya tamam hadi.
<laughs>
Başla, tek kişilik.
Evet. Bulayım. Birisini bulacağım. Çünkü bulayım.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın.
Evet. Bir de Daryl buraya gelmeyi unutmasın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar arka planda bir Dynamike oynamışım.
Ya hayır ya.
Efsane. Bu ne ya? Çok beleşçi oldun. Hadi ver.
Ya hayır.
Sıra sıra.
Hayır, ben atacağım.
Sıra sıra.
Hayır.
Arkadaşlar bugün altı bin olmamız çok zor.
Evet. Kamera arkasında bir karam kam kam
Birinci oldu, bitir ya. Kamera arkasında.
kamera arkasında çok zor kastık.
Enes neden Rosa'yla girmiyorsun?
Bilmiyorum. Pusmalıyım. Ya da ortadaki enerjileri almalıyım. <laughs> Bunu aldım da gerek yok.
Run.
Ben de şu El Primo.
Rüyanda.
Ödüm koptu arkadaşlar.
Uyarı sesinizi kısın. Bu şu an, şu anki saniyeden sonra sesinizi kısın, Enes delirebilir. Hızlı ol Enes.
Gel buraya lan. Öldüsünü basacak. Korktum. Gel korkak tavuk.
Bağırma.
Gel.
Yoksa sana alacaklar.
Bum bum bum.
Kulaklık takanlara kulaklık takanlara saygı duruşu.
<laughs>
Enes artı aldın mı?
Hayır.
Bari Penny ile gir. Arkadaşlar Penny'nin aksesuarını aldık.
Ben çıkardım.
Bin parayla aldın.
Hayır. Yalan söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera arkasında he he diyor.
Hayır.
Arkadaşlar ne tür videolar istiyorsunuz? Başka oyun da önerebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar videomuza like atmıyorsunuz ama şu. Bu arada unuttuysanız like atmayı unutmayın.
Evet, hızlı ol.
Uh-oh. Of ya. Lan gel lan. Gel lan.
Bala kurtuldu. Şimdi bala ölecek.
Evet.
Dedim.
Bir tur daha atacağım.
Peki. Yeter. Sen kupamızı düşürüyorsun.
<laughs>
Yer yok. Bak video sığmayacak YouTube'a.
O zaman yüklemeyiz. <laughs> Diye. Pusu taktiği yapacağım.
Hadi ya, seksen yedi oldun ya.
Pusu taktiği yapacağım.
O deli şeyliği seçti. Mesut az olan kupaları seç.
My name is?
Gerizekalı.
<laughs> Evet.
Benim adım ne diyor? Ay İngilizcem sıfırlandı bu çocuk yüzünden.
<laughs> İnşallah ortaya hiç kimse gelmez. Amin. Eşhedü. Neyse ben bunu it erdim. Hı, tamam, siz orada savaşın. Ben de oradan beleşçilik yaparım. Boss buna gelmez inşallah. Hı, tamam. Ee, ben pusacağım zaten.
Bence pus. Arkadaşlar durduralım yoksa hiç, hiç yapamayacağız.
Evet. Evet arkadaşlar geldik.
beş kişi kaldı şu an Enes. Vallahi bildiğiniz beleş ha. yedi artı ya da sekiz artı ya da on artı der, demeyeceğim.
<laughs> Onlar belki alırım.
Hmm, bak internet kesilecek, yürü.
Tamam zaten yürüyorum. Del buraya gelme burada. Yok. Boing.
Ses sıksın demiştim. Ver artık ben oynayayım, sıkıldım.
Hay. Üçüncü mü olduk?
Evet.
Nasıl ya?
Evet. Enes sen oynarsan birini kazanamayacağız. Ve Crow.
Velo. Aha, video on bin dakika olacak.
yüz altmış beş saat altı saat.
<laughs>
Bir yıl boyunca bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama çok fazla sıkılırsınız. Çünkü sadece tur atacağız ve durmadan tur atarsak dünya birincisi olamayız. Çünkü habire eksiliyiz. Spike'ıma vurdular.
Vurdular. Kafadan tek attılar.
Lan sponsor yapıyorsun, sus.
Hatta biz bunu Ali Lazel'den öğrendik.
Sus lan. Ya bayağı reklam yaptın ya. Ba- hiç reklam yapmadın değil mi? Bildiğin sponsor oldun.
<laughs> Bence buraya gel.
Sessiz söyleme, onlar seni duymuyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada bıbış var. Bıbış adı. Benim de bıbış adım. Tamam şurada biraz kendime.
El Primo, El Primo şimdi sana babışı gösterecek.
Ee? O ne?
Babış.
Bıbış. Bibi demek. Benim dilimde bibi demek.
Gerizekalı altılık sattı buna ya.
beş dakika oldu bile. Enes oynarsa. Lassa. Lassa oynarsa. Arkadaşlar e, under e, Undertale bir şey vardı. Doğrusunu yorumlara yazın, söyleyemiyorum. Az önce bizi üç kere oldu. Kaybettim ve artı üç verdi. Eksi üç aldım. Eksi, artı üç verdi. Düşük kupa.
Abi şey yok. Ha, düşük kupa yazıyor.
Evet. E, sonra on sekiz artı aldık e, kasa kırmaca. Da soygunda.
Sonra bir de bir de düşük kupa yazdı, on iki o artı almış olduk.
Evet. Ya Spike sen El Primo'ya neden yardım ediyorsun ya? Bak bende de varsın, seni seviyorum. Ne yapıyorsun ya? Al geberdin.
Ben Spike'ı tutuyorum.
He ah yener.
Allah! Haydi Spike, haydi, haydi.
Bağırma.
Bana gel.
Artı on beş. <laughs> İzlemeyin. Hangisini izleyeceğim? İşte geliyorum. Lan Spike'ı ikinci edeceksin ya.
Dayanabildiğim kadar iyi. Yay! İkinci oldum. Tamam arkadaşlar, oldu değil mi?
Evet.
Evet oldu.
Ve
altı bin bir kupayız. Dın dın dın.
al alt altı bölümü hayırlı uğurlu olsun ve
Ve aldık. <gasps> sekiz bin çıktı.
sekiz çıktı. Yani arkadaşlar kendi ben, benim hesabımı göstersene.
<laughs> Ya bizim
Benim bana bir çıktı ya.
arkadaşlar.
Ha, ya yine de yaptık ya. Arkadaşlar bir çıktı.
Tamam, bir çıktı tek.
Dur, dur.
Tek bir çıktı.
Aksesuarlar gözüküyor mu profilden? Bir baksana.
Ya boş ver ya.
Hadi.
Tamam, göstereceğim.
Spike'ıma bak. Yok, aksesuar gözükmüyor.
Nereden biliyorsun? Hı. Evet, Spike'ın aksesuarı çıktı. Bir de Allah bin cezasını vermiş. Bir de şu bak, bu hesap bu.
Arkadaşlar el
Ay bu o o değil bak. Arkadaşlar bu da benim hesabım. yedi bin kupa.
Arkadaşlar var ya. Ne diyeceğimi unuttum.
Yine neden benim bir level?
Çünkü yeni çıktı.
Ben, bana yeni, yeni mi çıktı?
Evet, Piper'la Cin aynı günde çıktı. Hadi.
Ha.
sekiz bitte bir, ben iki tur atalım.
Hayır.
Bir sen bir ben.
Tamam. sekiz.
Önce ben atayım.
Abi muhtemelen düşük kupa yazacak. <laughs>
Yanındakilere.
Abi düşük kupa yazabilir.
Evet. Ne yazmayacak.
Hayır, yazmayacak. Sıfır kupadan düşük bir şey var mı?
Yazmayacak. Onlara hiç kimse hiç kimseye ben eksi beş. Eksi iki yüz otuz beş.
Ne?
Adamların kupası.
Enes ilk defa sekiz bitle oynarsa.
<laughs>
Ay dıt. Direkt ölür.
Ya bu neden?
Videolarını da izlememizi istiyorsanız mutlaka üç like ya da
Hayır, iki bin like.
he, rüyanda görürsün.
Ne yapayım, biraz gaza geldim.
Arkadaşlar ya yorumlara yazın ya like atın yani. Zaten en yüksek izlenme otuz üç. Ne ki?
Hayır, yüz.
Ha bizim.
Evet.
Sadece biz diyorlar.
Evet.
Hay, ya dalga geçme benimle.
Dalga denizde oluşunu ya kaç gündür sana öğretemiyorum.
Ah.
Şöyle oradan vurduğunu sanıyor ama vuramıyor.
Full biz robotuz.
Aa,
Yeni öğrendim.
ne?
Yeni öğrendim.
Onların hepsi de insan.
Dı dı dı.
Jessie'lerin. Bunları öküz ama.
Ya hep
<laughs>
ya hepsi kupa yolu.
Hayır. Hayır, şey kupa yolu değil.
Ya boş ver, o da kupa.
Ya bana ne? Kupayı alınıyor.
Bakalım kim yenilecek.
E herhalde biz.
Herkes konuşuyor. Bundan sonraki tur ben oynayacağım. Ben sekiz bitle.
He, nah görürüz. <laughs> Allah. Hadi Dere hadi. Arkadaşlar.
Vur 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 vur. Yendik ya. Garanti yendik. Vur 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 vur.
Yenememe ihtimalim mi? Heh, tamam.
Ve videoyu sonlandıralım. on bir dakika oldu.
on bir dakika mı oldu be?
Evet, burada buradaki buradaki ekranda bırakalım ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şundan bularsam çok güzel olur. Size göstermek istiyorum çünkü. Hadi.
Olsa yoktu bu turda. Deneyeceğim mi? Arkadaşlar Rico ile oynamış ve Rico'su var. Bak dedim. Daryl'la oynamış ve Daryl'ı var.
Deri. Deri var. <laughs> Evet, videoyu burada sonlandırıyoruz.
Ve hey, görüşürüz.
Her zaman gibi sonlandıramıyoruz.
Evet.
<laughs>
Abi bu tabletle telefonun son hali ne olacak ya? Az önce açmıştın, ne yaptın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs>
Görüşürüz.